Hoş geldiniz arkadaşlar. Ay, bakalım Can ne zaman gelecek, Buse ne zaman gelecek merak ettim. Geç kaldılar. Pijama partisi çok zevkli olacak. Aa, sen ayıcığını mı getirdin? Evet, ayıcığımla geldim ben. Onunla uyurum her gece, o yüzden onu getirdim. Ay, iyi yaptın. Ayıcığı varmış onun da. Sen nasıl geldin? Yalnız böyle gelmişsin. Oyuncağın falan yok mu? Biraz oynardık belki. Ay ben getirmedim. Sende çok oyuncak var zaten. Ay bir şey diyeceğim. Burası senin odan değildi değil mi? Hayır değil. Ablamın odası. Ablam burada yok. O yüzden burada oynayabiliriz. Burası daha geniş çünkü benim odama sığamayız. Ablam bu odaya girmene izin vermiyordu senin. Nasıl girdin? Anneme söyledim. Annem de dedi ki eğer odayı dağıtmazsanız dedi. Tabii ki neden olmasın. Güzel güzel oynarsanız ablanın odasında pijama partisi yapabilirsiniz dedi. Ha, tamam tamam. Ablan çünkü çok katı da bu durumda biliyorsun, biz ikimiz oynarken çok kızmıştı. Ay evet evet, boş ver ablamı sen, boş ver. Ay ne yapıyorsun? Kediciğini de getirmişim, Pamuk da burada. Evet, Pamuk bensiz uyumaz. O yüzden Pamuk'u da getirdim. Bir mahsuru yok değil mi? Pati orada duruyor zaten, bir şey yapmıyor. Yok, Pati kedileri çok sever. Paticik, bak sana arkadaş gelmiş. Paticik, gördün mü sana arkadaş gelmiş. Pamuk orada. Pamuk'la oynayabilirsin. Sevindi. Sen de bana bak. Biz biraz geç yatacağız bu akşam, tamam mı? Sen birazcık burada oyna, sonra odana git yat. Ama annem bana izin verdi. Oturabilirsin dedi ablan Allah. Ya tamam oturabilirsin de o kadar uzun değil. Ama hafta sonu oturabilirim. Annem bana izin veriyor. Üf, her şeye maydanoz olacaksın ha. Ay kapı çaldı. Bakayım kim geldi, merak ettim.
<laughs> Selam, selam kızlar.
Ay kaykayını niye getirdin sen?
<laughs> Kaykayla geldim de onun için. Ben kayıyorum biliyorsun, kaykayı çok seviyorum. Kızlar.
Ay hoş geldin, hoş geldin. Ay hadi gel, gel şöyle gel. Daha Buse gelmedi.
Bana ne ya Buse'den? Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Ay ben şuraya çıkayım. Şurada oturayım birazcık. Yükseği çok severim ben.
Tamam, tamam çık ama sakın bozma, tamam mı? Hiçbir yere dokunma ha. Bu oda ablamın odası.
<laughs> Tamam tamam dokunmam. Şu kaykayı şuraya bırakayım.
Dikkat et.
<laughs> Tamam tamam. Ay oh be. Ay çok rahatmış ha. Harika. Oh kafamı da dinlerim. Kızlar aşağıda, ben burada. <laughs> Ay harikaymış.
Ay tamam, o oraya çıktı, şimdi inmez artık ha. Bu da amma çok seviyor Ranza'yı. Aa, kızlar cips var burada, cips yiyebilirsiniz, tamam mı? Ay kapı çaldı. Buse geldi galiba. Merhaba Buse'cim, hoş geldin. Gel öpeyim seni. Oh. Oh. Ay herkes burada. Ne kadar güzel. Ay bu gece iyi ki pijama partisi yaptın. Şş, Buse bak ranzada kim var? Kim var? Can yukarıda. Ay ne yapayım ya? Ben utanıyorum, öyle şeyler demeyin. <laughs> Can seni seviyor. Ay ya bak öyle şeyler deme. Ben çok utanıyorum. Çok ayıp. <laughs> Hadi gel gel otur. Evet. Şimdi bu gece ne yapalım biliyor musunuz? Masal da anlatabiliriz ya da çok güzel bir çizgi film var. Onu seyredebiliriz. Ne yapalım? Bence çizgi film seyredelim. Şu yeni gelen çizgi film var ya, neydi o? Hani Güzel ve Çirkin. Onu ben izlemedim. Aa evet. Onun DVD'si var bizde. Onu koyabiliriz. Tamam, öyle olabilir. Ondan sonra da şu cipslerimizi yeriz. Ay ne kadar güzel olacak. Sakin sakin ha. Aa kapı çaldı. Dur bakayım kim eksikti ki? <laughs> Herkese selam selam. Ay bütün herkes buradaymış. Bağırma ya, ne kadar çok bağırıyorsun ha. Ay ben seni çağırmış mıydım? Ne? E dedin ya sınıfta herkesi çağırınca ben de geldim. Ay tabii tabii, gel gel gel. Ay kızım sen bunu niye çağırdın buraya ya? Ay bu gece var ya geçmez bitmez ha, söyleyeyim sana. Ay hem cırlak cırlak hem de çok yaramaz bu ha. Ay ne bileyim ben ya, sınıfta söylerken duymuş. Ne yapayım, annesi de getirmiş bırakmış. Sus sus, bence bir şey yapmaz ya. Ben şimdi zaten gecenin sürprizi var ya, onu çıkartırım, onun kafası da dağılır, bir şey yapmaz. He sen öyle zannet. Kızım bu haylazın teki biliyorsun. Her şeye muhalefet, her şeye hızırlar hırlar. Bir de biliyorsun çok yaramaz ya. Her şeyi kırıyor döküyor. Neyse tamam, inşallah bu gece bir şey yapmaz. Yok yok, bence yapmaz. Hı, hadi git sen otur bak, ben şimdi sürprizi getiriyorum. Ha, tamam. Kızım şşt, bana bak. Ay ne var? Ne bağırıyorsun ya? Çok yüksek sesle konuşuyorsun ha. Ha ne bu yükseği be? Benim sesim öyle. Allah Allah. Bak bir şey diyeceğim kız. Şşt, Can nerede Can? <laughs> Can Buse'yi seviyor. Can Buse. Ya susar mısın? Ay ya çok kötüsün ha. Niye böyle şeyler konuşuyorsun? <laughs> Değil mi kızlar? Can Buse'yi seviyor. Can Buse'yi seviyor. Bak mısırları döktün ya. <laughs> Olsun dökülsün, yerden yeriz, ne olacak ki? <laughs> <laughs> Ay ne biçim şeysin sen ya. Hep patırdı, hep patırdı böyle. Bir de insanlara böyle şeyler söyleyip utandırmasan. Aha, niye utanıyorsun ki? Can seni seviyor, Can seni seviyor.
Hey, işte. Biri Can mı dedi ya? Kim dedi Can?
Aa, kız Can neredeymiş bak. <laughs> Ranzaya çıkmış.
Ne oldu ya? Niye Can deyip duruyorsun? Can Can, evet buradayım.
Can.
Efendim dedim ya, ne var?
Gelsene gelsene. Gel gel.
Tamam dur, geliyorum bir dakika. Ne var Can Can Can? Ne güzel oturuyordum yukarıda. Oh hava dardı daha. Ay burası çok kalabalık olmuş. Üf, hadi ne yapacağız ya? Ay mısırları da dökmüşsünüz yerlere ha.
Can, sana bir şey diyeceğim. Buse seni seviyor, Buse seni seviyor, <laughs> Buse seni seviyor. Ay yok öyle bir şey ya. Evet seviyorum tabii, arkadaşım olarak çok seviyorum. Ay sen ne kadar kötüsün ya. Of. Evet arkadaşlar, gecenin sürprizini getiriyorum şimdi size. Aa, neymiş ki gecenin sürprizi? Evet evet, bekleyin. Annem bana doğum günüm için çok güzel bir oyuncak almış. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Getiriyorum şimdi. Ay şimdi anlaşıldı ha, bizi niye pijama partisi diye çağırdı. Oyuncağını gösterecek bize. Ay bunun da bu şeyini hiç sevmiyorum. Yeni bir şey aldım, mutlaka gösterecek. Üf, gösteriş düşkünü. Ay evet ya. Ne aldı acaba yine? Dur bakalım, çok merak ettim ha. Evet, bakın. Çok istediğim oyuncağı aldı annem sonunda bana. Bakın böyle kendi kendine gidiyor, yürüyor dondurmacı bebekler. Nasıl? Yeni çıkmış. Son trend bu ha, son trend. Ay çok iğrenç bunlar, çok iğrenç. Ay çok kötü. Ay ne yapıyorsun ya? Niye vuruyorsun? Allah Allah, yeni bunlar, elleme. Bunlar. Ay çok çirkin, hiç sevmedim şu. Ay çok güzelmiş. Hiç de güzel değil. Ay ne kötüsün sen ya. Çık şuradan. Allah Allah, ne yapıyorsun ya? Hep kırdın şeyleri, döktün aşağıya ya. <laughs> Ay, ay. Ay çok güzelmiş. O da çok derli toplu. Ay ne yapıyorsun sen? Burası benim ablamın odası, yapma. Şunları da alsam şuradan. Hoppa. Aa, delirdi bu, delirdi. Cidden delirdin sen. Ne yapıyorsun? Odayı dağıtma. <laughs> Evet. <laughs> Daha başka ne yapsam ben ya? Şurada kütüphanede de kitaplar var. <laughs> Çok hoşuma gitti bu oda. Çok derli toplu, çok derli toplu. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ay, ay, ay Allah'ım ya Rabbim.
Aa, ay yapma. Ay, siz görürsünüz. Ablasının odasıymış. Almasaydın ablanın odasını. <laughs> Attım aşağıya. <laughs> Ay ne yaptın, ne yaptın? 2 dakikada odayı mahvettin. <laughs> Ay çok hoşuma gitti, rahatladım. Oh, bir rahatlık geldi. <laughs> Rahatlık geldi bana.
Evet çocuklar, ne yapıyorsun?
Aa, ne yaptınız odayı? Anne ben bir şey yapmadım. <laughs> Bu geldi odayı talan etti.
Ben ne dedim sana? Ablanın odası burası dedim değil mi? Bir daha girersiniz bakalım. Hı, ablan görsün bu odanın halini. Şu odanın haline bak.
Ay evet, bunlar çok yaramaz. Ben bunlara hep dedim. Yapmayın dedim. Yok efendim yastık savaşıymış. Yok onu oradan oraya fırlatacaklarmış. Dinlemediler beni.
Of yani hiç ne diyeceğimi bilemedim. Canım sıkıldı, şu odanın haline bak. Çabuk toplayın.
Ay benim iyi işim var. Annem de erken gel demişti. Ben gidiyorum. Yatıya kalamayacağım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bay bay bana. Bay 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 bay. <laughs>
Anne ama ben yapmadım. Biz hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey dinlemek istemiyorum. O da hemen toparlanacak. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Geldiğimde toparlanmış olacak. Hadi.